Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Türkiye'nin ekonomi alanında en önemli figürlerinden biri olan Mehmet Şimşek'in ilham verici hayat hikayesini ele alacağız. Bir köyden çıkıp uluslararası bir ekonomi devine dönüşen Mehmet Şimşek'in hikayesi, azim ve kararlılıkla nelerin başarılabileceğinin en güzel örneklerinden biri. Herkes hazırsa başlayalım. Küçük bir köyde başlayan hayat. bir Ocak bin dokuz yüz altmış yedide Batman'ın Gercüş ilçesinin Arıca köyünde dünyaya gelen Mehmet Şimşek, mütevazi bir ailenin çocuğuydu. Küçük bir köyde doğanın ve köy hayatının içinde büyüdü. Çocukluk yıllarında ailesinin ve köy halkının ekonomik zorlukları onu derinden etkiledi. Henüz genç yaşta ekonomik problemlere karşı bir ilgi ve merak geliştirdi. Köydeki ilkokul yıllarında matematik ve fen derslerindeki başarısıyla dikkat çekiyordu. Öğretmenleri onun farklı ve özel bir çocuk olduğunu hemen anlamıştı. Mehmet hep daha fazlasını öğrenmek istiyordu. Kendi kendine okuduğu kitaplar ve yaptığı araştırmalar onun dünyaya bakış açısını genişletti. Eğitim hayatındaki başarılar. Liseyi bitirdiğinde ailesinin desteği ve kendi çabalarıyla Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine girdi. Burada ekonomi bölümünde okumaya başladı. Üniversite yılları Mehmet Şimşek için büyük bir öğrenme ve gelişme dönemiydi. Derslerdeki başarısı ve çalışkanlığıyla hocalarının ve arkadaşlarının takdirini kazandı. Ancak onun hayalleri Türkiye sınırlarını aşıyordu. Türkiye'deki eğitimini tamamladıktan sonra yüksek lisans eğitimi için İngiltere'ye gitmeye karar verdi. Finans alanında yüksek lisans yapmaya başladı. Burada aldığı eğitim ona ekonomi alanındaki bilgi ve yetkinliklerini daha da derinleştirdi. Uluslararası kariyerinin başlangıcı. Mezuniyetinin ardından Londra'da ünlü yatırım bankası Merrill Lynch'te ekonomist olarak çalışmaya başladı. Londra, Mehmet Şimşek için büyük bir fırsat kapısıydı. Bu şehirdeki hızlı tempo ve rekabetçi ortam onun yeteneklerini daha da parlatmasını sağladı. İş arkadaşları onun analiz yetenekleri ve iş ahlakı karşısında hayran kalıyordu. Kısa sürede şirketin en güvenilir ekonomistlerinden biri haline geldi. Londra'da geçirdiği yıllar boyunca uluslararası finans piyasalarını yakından tanıma fırsatı buldu. Bu deneyimler onun global ekonomik dinamikleri anlama ve değerlendirme becerilerini geliştirdi. Mehmet Şimşek artık sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da tanıdığı bir ekonomist olmuştu. Türkiye'ye dönüş ve siyasete giriş. iki bin yedi yılında Mehmet Şimşek'in hayatında bir dönüm noktası oldu. AK Parti hükümeti onun devlet bakanı olarak göreve çağırdı. Mehmet Londra'daki konforlu hayatını ve uluslararası kariyerini geride bırakarak Türkiye'ye döndü. Bu onun için büyük bir meydan okumaydı ama aynı zamanda ülkesine de hizmet etme fırsatıydı. Devlet Bakanı olarak görevine başladığında Türkiye'nin ekonomik sorunlarına çözümler üretmeye odaklandı. Mali disiplin ve finansal reformlar konusunda yoğun bir çalışma içerisine girdi.
Mehmet Şimşek'in politikaları Türkiye'nin ekonomik istikrarını sağlamlaştırdı ve ülkenin mali durumunu güçlendirdi. iki bin dokuz iki bin on beş yılları arasında Maliye Bakanı olarak hizmet verdi. Bu dönemde bütçe açıklarını azaltmak ve mali disiplini sağlamak için çeşitli reformlar gerçekleştirdi. Uluslararası finans çevreleri Mehmet Şimşek'in bu başarılarını yakından takip ediyordu. Onun liderliğinde Türkiye yatırım yapılabilir bir ülke konumuna gelmişti. Ekonomiye katkıları ve başarıları. Mehmet Şimşek'in ekonomi politikaları Türkiye'nin mali disiplinini güçlendirmeye ve bütçe açıklarını azaltmaya yönelik oldu. Maliye Bakanı olarak görev yaptığı dönemde Türkiye ekonomisi istikrarlı bir büyüme gösterdi. Enflasyon kontrol altına alınması ve yabancı yatırımcının Türkiye'ye olan güveninin artması onun liderliğindeki en önemli başarılar arasındaydı. Ayrıca Mehmet Şimşek, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerini de güçlendirmeye yönelik çalışmalar yaptı. Ekonomik reformlar ve yapısal dönüşüm süreçleri Türkiye'nin uluslararası arenada daha rekabetçi bir ekonomi haline gelmesini sağladı. Kişisel hayatı ve ilgi alanları. Mehmet Şimşek iş hayatının yanı sıra aile hayatına da büyük önem veriyor. Evli ve üç çocuk babası olan Şimşek ailesine zaman ayırmayı ve onlarla kaliteli vakit geçirmeyi ihmal etmiyor. Boş zamanlarında kitap okumayı çok seviyor. Özellikle ekonomi ve tarih kitaplarına ilgisi büyük. Ayrıca doğa yürüyüşleri yaparak zihnini dinlendirmeyi tercih ediyor. Mehmet Şimşek'in bir diğer tutkusu ise gençlerle bilgi ve tecrübelerini paylaşmak. Üniversitelerde ve çeşitli platformlarda düzenlenen konferanslara katılarak genç ekonomistlere ilham veriyor ve onlara yol gösteriyor. Onun bu mentorluk yaklaşımı birçok gencin kariyerinde önemli bir rol oynuyor. Mehmet Şimşek'in hikayesi küçük bir köyden başlayarak uluslararası bir ekonomi uzmanı ve Türkiye'nin en önemli maliye bakanlarından biri olma yolculuğunu anlatıyor. Onun azmi, kararlılığı ve çalışkanlığı hepimize ilham veriyor. Mehmet Şimşek'in başarıları Türkiye'nin ekonomik tarihinde önemli bir yere sahip ve onun hikayesi gelecekteki nesillere de ilham vermeye devam edecek. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.